Merhaba arkadaşlar, videoma yeni videoma yani hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte ayçiçeği ejder nasıl oluşur onu göstereceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi heh. Sol tarafa savaş ejderi arkadaşlar. Sağ tarafı ise bitki ejderi arkadaşlar. Nerede? Heh. Bitki ejder arkadaşlar sol tarafa, sağ tarafı ise savaş ejderi arkadaşlar. Eşittir. Öf, elim kaşınıyor. Ayçiçeği arkadaşlar. Bir önceki videomda söylemiştim arkadaşlar, cıva ejderde nasıl oluşur. Aynı bu şekilde onda da efsane ejder yapılıyor. Tabi cıvayla e, ayçiçeğini birleştirirseniz başka bir ejderha oluyor arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani abone ve like atmayı unutmayın. Eh. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Ve daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsunuz ve daha çok ejder videosu istiyorsunuz böyle öğrenmek için. Yani yapın arkadaşlar. Abone ve like atın. Her neyse. Görüşürüz, bay bay.